1936 Haziran'ında Türkiye'ye gitmek üzere vapurla yola çıkar. Vapur Çanakkale'den geçerken ve İstanbul camilerinin narin silüeti belirince gözyaşlarına hakim olamaz. Akif, kendisini rıhtımda karşılayan Abbas Ali Paşa'nın kızı Emine Abbas Ali Hanım'ın Maçka'daki evinde misafir edilir. Herkes onun hastalığından habersiz olduğunu zannetmektedir. Ruhu, yorgun ve bitkin bir hale gelmiş bedeninden kurtulur ve aramızdan ayrılan adam olarak göreceğini zannetmektedir.
Eski
Ama kendisinin ne kadar sevildiğini ziyarete gelenlerin çokluğundan bir süre sonra anlayacak. Şairliği getirecek, baba çizgisi, ataklığı, her buluşmada daha da çelikleşen bir savaş adamını, korkmazlığı getirecek.
Evet. Sevgili gençler, hepiniz hoş geldiniz. Merhum Mehmet Akif Ersoy milli şairimiz ölümünün 71. yıl dönümü anısına belediyemiz Sergi Sarayı'nda